Herkese merhaba. Bugünkü video içeriğim Content Marketing dediğimiz dijital pazarlamada içerik pazarlama olarak bilinen bir dalla alakalı olacak. Content Marketing benim çok sevdiğim bir pazarlama şekli. Çünkü ben bu videoya şu soruyla başlamayı tercih ediyorum ve neden sevdiğimi böyle anlayacaksınız. Rakiplerinize fark atmak ister misiniz ve açık ara rakiplerinizin önüne geçmek ister misiniz? Eğer cevabınız evetse Content Marketing videomu izleyin mutlaka. Rakiplere nasıl fark atarsınız? Temelde ya ürün ya hizmet satıyoruz. Ürün satıyorsak bizim gibi aynı ürünü satan pek çok rakibimiz var. Bir hizmet veriyorsak da meslektaşlarımız var ve aynı hizmetleri veriyorlar. Aynı ürün ve aynı hizmeti verirken nasıl fark atabiliriz? Ne yapabiliriz? Bir kampanya yapabiliriz. Bir promosyonumuz olabilir. Verdiğimiz hizmet veya ürün karşılığında bir hediye veririz. Fiyatları düşürürüz. Herkes işte örnek veriyorum bir fönü 35 TL'ye çekerken 10 liralık kampanya yaparız. Bunlarla rakiplere fark attığınızı sanarsınız sadece ama atmış olamazsınız. Hiçbir şekilde fiyatlarla ve rakam üzerinde yaptığınız oynamalarla yaptığınız pazarlama faaliyetleri kalıcı olamaz. Content Marketing size rakiplere fark atmanın kalıcı yolunu öğretiyor. Nedir içerik pazarlama? Hemen onu anlatacağım. Öncelikle içerik pazarlamayı anlatan kısa bir video çekeceğim. Sonra size somut içerik pazarlama örnekleri de vereceğim. Merak etmeyin, hayata geçirebileceksiniz. Ama önce bir konuyu anlayalım. Mesela ben bir araba tamircisiysem ve sosyal medya hesabım veya web sitem varsa sürekli bir şekilde kaputu yamulmuş, farı kırılmış araba fotoğrafları koyuyorsam, bugün de işte Hilmi Bey'in arabasını tamir ettik, işte Hüseyin Bey'in de şanzımanı bozulmuştu arabasının tamir ettik şeklinde hani artık sıtkımızı sıyıran ve içimizi bayan fotoğraflar paylaşıyorsak biz içerik pazarlaması yapmıyoruz demektir. Ama biz bir araba tamircisiysek, bunu basit anlaşılır olsun diye söylüyorum. Sadece araba tamircilerine değil tüm girişimcileri ilgilendirir içerik pazarlama çünkü. Ve neden bu işi seçtiğimizi anlatıyorsak, hikayemizi paylaşıyorsak, araba tutkumuzu paylaşıyorsak, tamir ettiğimiz arabalar arasında markalara göre şu marka daha kıymetli, bu markanın kaportası daha dayanıklıydı, başıma da böyle bir şey gelmişti, bu üründe de parçada ne kadar çok zorlanmıştım, İşte şöyle bir aileyle tanıştım, bunu almışlar gibi hayatınızın içinden içerikler, örnekler, doğru bilinen yanlışlar gibi veya SSS dediğimiz sık sorulan sorular paylaştığınızda siz tüm rakiplere fark atıyorsunuz. Çünkü hikaye kişiye özeldir. Ama kampanya kişiye özel değildir. Karşı komşum bütün kazakları 15 TL'ye düşürdüğünde 5 dakikada ben de 10 TL'ye düşürebilirim. Zarar ederim, bu ayrı ama yaparım. Hiçbir şey sizi farklı kılamaz eğer rakamlarla oynama yapıyorsunuz. Ama eğer içerik pazarlama yapıyorsanız hikaye size aittir ve sadece size ait olduğu için rakiplerinizin tamamen önüne geçersiniz.
Sanmayın ki ben bir ürün satıyorum veya hizmet satıyorum. Siz her ne olursa olsun hikaye satıyorsunuz. Sizi siz olduğunuz için tercih ediyorlar. Bu yüzden işletmeciyseniz lütfen kendinizi geri plana atmayın. Bir restoranım var, etlerim çok güzeldir. Fark etmez. Tüketici seni ister. Lütfen sosyal medya hesaplarınızı profesyonel yöneticilere tamamen bırakıp salmayın. Müşteri sizinle konuştuğunu bilmek isteyebilir. Sizin tecrübenizden faydalanmak isteyebilir. Sizi siz olduğunuz için tercih ediyor olabilir. Bunu, mesela kuaför örneği de vereyim size. Son dönemde ne yapıyor kuaförler? Açıyoruz saçlarımızı. Böyle böyle böyle, böyle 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 tarama fotoğrafları ve bir kıl yumağı şeklinde sayfa görüyoruz. Hiçbir tanesi de demiyor ki ben bu işi bunun için tercih ettim. Bunun yurt dışında örnekleri var tabii. Bu iş böyle yapılır. Bunu yaparken şuna dikkat ediyorum. Benim hikayem bu. Nasıl girdim bu işe? Çünkü pek dışarıdan bodoslama girilebilen bir meslek değil. Yani iyi kuaförlere, iyi saç stilistlerine bakın. Genelde iddialı hayat hikayeleri vardır. Babadan almışlardır, dayıdan almışlardır. Belki bir çaresizlik vardır, seçeneksizlik vardır. Belki eğitim hayatında bir şeyler istediği gibi gitmemiştir ama anlatmaya değer bir hikayesi vardır. Hikayenizle fark yaratın. Content marketing yapmaya bu videoda karar verdiyseniz bunun örnekleri nelerdir? Bir sonraki videoda size somut örnekler vereceğim. Görüşürüz.